öğle yemeği esnasında ben de dışarıdayken önergemin reddedildiği söylenmiş ve hangi maddelerden onu da duymadım. Şimdi garabete bakın ki hakaret eden, suç işleyene kapı gösteriliyor, atılıyor. Divana girmek için on senedir uğraşan insana da divan kapısı suratına kapatılıyor. Bunu bana izah edin lütfen. Bunlardan birinden biri kabahatli, biri yanlış. Nedir benim suçum? Onu bana söyleyiniz. Karşıma tüzük çıkarılıyor. Tüzük gereği biz bunu reddederiz. Peki, şimdi sakın Sayın Başkanım, hepinizi tenzih ederim. Gönlüm ibranızdan yana. Hiç onda bir sorun yok. Ancak buraya bir üyemiz çıkıyor, şifahen bir usul hakkında görüş vaz ediyor ve diyor ki iki dönem aynı anda oylansın. Tüzükte var mı bu Sayın Başkan? Divan Başkanı'na soruyorum. Tüzükte var mı böyle bir şey? Hayır. Tüzük der ki yirmi altıncı maddenin beşinci bendi ayrı ayrı. Hiçbir surette de ikisi birleşsin birleşmesin demez. Bir dakika. Mali ayrı ama vaki midir peki bugüne kadar iki ayrı yönetimin aynı anda ibra edildiği? Hayır. Siz bunu hangi teamüle uygun gördünüz de genel kurula sorup oy aldınız ve benim önergemi niye genel kurula sunmadınız? Ben mahkeme kapısından başka bir istikamet görmüyorum. Onu da yapmamak için on senedir direndim. Kim derdime çare olacak benim? Ha, bana derseniz ki, deseydiniz ki genel kurula sunup ben çıkar burada izah ederdim. Şunlar, şunlar, şunlar şu aşamalardan geçti. Ben on senedir, yaşım yetmiş altı. Öleyim mi? Ondan sonra mı alacaksınız? Ne işledim benim? Suçum ne? Söyleyiniz bana, niye reddettiniz? Hangi suçumdan ötürü tüzük maddesi e, buna cevaz vermiyor? Hangi tüzük maddesi vermiyor? Niye vermiyor? Sayın Başkan, duymak istiyorum ağzınızdan Sayın Başkan.
Burası tartışma yeri değil, özür dilerim.
O tartışma, siz bana tartışma hakkı vermediniz ki çıkayım konuşayım burada. Siz yok saydınız.
Benim öyle bir hakkım yok zaten Osman Bey.
Efendim?
Öyle bir hakkım yok zaten.
Öyle hakkınız yoksa beni niye önergemi reddettiniz? Genel kurula sunmadan. Bana mahkeme kapılarını göstermeyiniz.
Lütfen, lütfen konuşmanızı toplayın. Daha sırada bekleyen arkadaşlar var.
Ne münasebet? Ben cevap istiyorum sizden. Niye yaptınız bunu diyorum. Benim önergemi niye genel kurula sunmadınız? Ve de bunu ya başında yapacaktınız ya şimdi yapacaktınız. Arada bunu sıkıştırmanın manası nedir?
Vaktinizi almayacağım fazla. Ama lütfen beni mahkeme kapılarına göndermeyin. Ben kulübümü mahkemeye vermekten kaçınan bir insanım. Belagatım da var, kalemim de var. Her zaman çıkar konuşurum, yazarım da. Beni çirkin şeylere mecbur etmeyin. Bu genel kurulda da usulsüzlük olarak ibra ettiniz. Tekrar ediyorum, helali hoş olsun, ben de ibra ettim. Ama ötekine var, berikine yok niye? Arz ettim efendim. Bunları da dikkate almanızı genel kurul üyelerinden hasreten istirham ediyorum.